İşte bu yüzden bu ürkütücü oyunları denemen lazım. Ürpermeye hazır mısın? İlk sırada asansör oyunu. Asansörde bazı düğmelere özel bir sırayla basınca seni başka bir boyuta götürebilirmiş. Ürkütücü değil mi? Sırada gece yarısı adamı. Kağıttan bir şekil yapıyorsun, onu içeri davet ediyorsun ve yakalanmamaya çalışıyorsun. Bu, başka hiçbir şeye benzemeyen bir heyecan. Son olarak dolap oyunu. Dolabının içinde yanmamış bir kibritle duruyorsun ve karanlık bir varlığı çağırıyorsun. Karanlığa çekilmeden önce kibriti çabucak yak. Oynamaya hazır mısın? Ama unutma, her oyun senin istediğin zaman bitmez. Bol şans ve o ürpertiyi hep hissedin. Yeni bir oyun Kanlı Mary. Bir aynanın önünde durup 3 kez Kanlı Mary diyorsun. Söylentilere göre Mary'nin hayaleti aynada beliriyor. Cesaretin var mı? Kimileri Mary'nin hikayesinin trajik olduğunu ve onu çağırmanın tehlikeli olduğunu söylüyor. Bazıları ise onu gördükten sonra şanslarının döndüğünü iddia ediyor. Peki sen ne yapacaksın? Eğer aynaya bakacak kadar cesursan bu oyunu denemelisin. Ama dikkat et, Mary'nin ruhunu kızdırmak istemezsin. Onunla yüzleşmeye hazır mısın? Korkunun ötesine geçmeye cesaret edenler için Kanlı Mary seni bekliyor.